Ünlü sanatçı İbrahim Tatlıses'in acı günü. Annesi Leyla Tatlıses hayatını kaybetti. İbrahim Tatlıses'in annesi Leyla Tatlıses sağlık sorunları nedeniyle Bahçelievler'deki özel bir hastanede kaldırılmıştı. Ünlü sanatçı bir süredir yoğun bakım ünitesinde tedavi gören annesi Leyla Tatlıses'i sık sık ziyaret ediyordu. Bugün öğlen saatlerinde İbrahim Tatlıses'in annesi Leyla Tatlıses hayatını kaybettiği öğrenildi. İbrahim Tatlıses'in annesi Leyla Tatlıses ölüm haberleri Instagram hesabında duyurdu. Tatlıses paylaşımında "Baş tacım, kıymetlim anam Leyla Sultanım Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Acımız çok büyüktür. Cenazesi 16 Ocak Çarşamba günü ikindi namazına müteakip Zincirlikuyu Camii'de Zincirlikuyu mezarlığına defnedilecektir" ifadesinde yer verdi. Türk müziğinin usta ismi İbrahim Tatlıses bir süredir yaşlılığa bağlı rahatsızlıklarından dolayı hastanede tedavi gören annesi Leyla Tatlıses hayatını kaybetti. Yoğun bakımda tedavi görüyordu. Bir süredir yoğun bakım ünitesinde tedavi gören annesini sık sık ziyaret eden İbrahim Tatlıses'in acı günü. Tatlıses'in yaşlılığa bağlı rahatsızlıklarından dolayı annesi Leyla Tatlıses bugün hayatını kaybetti. İbrahim Tatlıses acı haberi aldıktan sonra annesini yattığı hastaneye gitti. İbrahim Tatlıses annesi Leyla Tatlıses'in ölümü haberini Instagram hesabında duyurdu. Tatlıses'in paylaşımı "Baş tacım, kıymetlim anam Leyla Sultanım Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Acımız büyüktür. Cenazesi 16 Ocak Çarşamba günü ikindi namazına müteakip Zincirli Cami'de Zincirlikuyu mezarlığına defnedilecektir" ifadesinde bulundu. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.